Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılan oyunu oynuyoruz. Yani Slither O I. Cafelan'da arkadaşlar e, benim ablam oynuyor. Onun için beni kız zannetmeyin. Onlar erkekler de oynuyor ama ben bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar başlayalım. Başlıyoruz. Ladik diyor. Hemen bir adamımızı değiştirelim. Ee, bir de böyle skin kıyafeti var. Buradan böyle değiştirebiliyoruz. Ben yumruğu seçiyorum. Adına ne koyalım? Adına hiçbir şey koymayalım. Öyle bir başlayalım. Şimdi arkadaşlar yiyelim. Şöyle Allahu Ekber. Şunu yerim lan seni. Yerim lan. Hoppa. Ta Allah belanı ya. Oğlum sokacağım ya. Bu nasıl bir ses lan? Şimdi arkadaşlar başlıyoruz gene. Yiyek. İlk önce yiyeceğiz, iyice büyüyeceğiz. Bak şunu yiyebilirim. Şunu yiyebilirim. Hoppa bak onu öldürürüm valla. Baba ben öldürmeye geleceğim. Ben de yaparım la. Wow wow Allah. Öldüm ha. Ye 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 doy doy ye. İlk önce de o kadar olak, sonra herkesi saldırak. E, birisini öldürmek biraz da zor. Takla atıyorlar böyle. Hemen şunu bir öldürecek. Allah. Beni iyi sardılar ha. İyi sardılar. İki yandan gidiyorlar şu anda. Ne diyorsun? Hop lan ananın ya. Buna ya sesi. Sesi kısın. Sesi ne kadar çok. Diye ses çıkıyor. Ben sağırım. Allah sağırım. Bu ne ya, sokacağım ha. Tamam. Şimdi başlayalım. Şunları yiyelim. Hop ölecek misin, ölmedi. Hop. Kafa attık. Ana. Ya bu ne ya? Arkadaşlar ben en çok iyi oynuyordum. Birinci olmuş olmaya gerektim tamam. Bu arada hoppa öldürdü. Sakın yeme. Sakın. Oo yeme yeme. Oh, oh, büyü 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 büyü. Oh. Oy büyüdük. Büyüdük büyüdük büyüdük. Dev kadar olduk. Şimdi görmemeye çalışalım. Artık yılan taklidi yapabiliriz. Yılan taklidi. Hop. Bak şu mor beni şaşırtıcı kesin. Şu mor. Bak geleyim yanına. Çünkü öldüreceğim onu. Şunu sarak. Sen öldürürüm bak. Beni sarma. Lan oğlum adamın az. Görmedim ya. Adam iki tane ben hiç görmedim. Bir sefer büyüyeceğim. Yeter lan. Bir sefer büyüyeceğim. Dev kadar olduk. Hop. Oha. What the.
Oha ya. Adam derler ya. Öldürdük. Hoppa, taklayacak gelirsiniz. Oha, gördünüz mü arkadaşlar, ne kadar da şey gördük. Ben onun gene çıktım. He bir de arkadaşlar helikopter oyununu göstereceğim. Ee, o yılan oyunu bitti. Şimdi helikopter oyundayım. Ben e, iyice helikopterimi e, genişlettim. Hani büyüttüm. Böyle darma falan sıkıyor. Çünkü adamlar her gün öldürüyor. Helikopter falan var. Boss leveli var. Start. Oh tamam. Ver bana parayı. Tamamdır, aldık parayı. Paramızı doldur, doldurup bir uçak alacağız. Ay helikopter alacağız. Şimdi arkadaşlar Batı'ya girelim. Şuradan bir tane şu görev, şu görevimi, şu görev alalım. Next diyelim. Başlayalım. Ses geldiği için özür dilerim. Montumdan geliyor ses. Tamam. bir, iki, üç. Boşla boşla boşla. Lan. Bu ne? Hoppa. Geç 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 geç. Heh, tamamdır. Şimdiki. Hop. Dur lan, o yoktu değil mi? Sen öldün lan. Sen öldün lan. Bittin lan sen. Saldırın saldır saldır. Saldır saldır saldır. Saldırın. Saldırın. Tamamdır. Kalk. Kalk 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 kalk. Tamam, burada adamlar var. Oha, değeri, değeri de az kalsın. Oha, bir tane değdi. Sen bittin lan. Sen bittin. Lan in aşağı. Sen bittin lan. Bittin sen. Tamam, taradık. Dön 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 dön. Tamamdır. Arkadaşlar ben tablete döndürerek döndürüyorum. Şu anda çok zor oluyor. Hop şöyle dön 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 dön. Tamam, gazla. Hop hop hop. Hop. Gir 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 gir. Tamamdır, öldürdük. Şimdi şu tarafı da alalım. Şu evi canım sıkıldığında ev patlatırım ben. Yeah. Ev patlattık. Bu da Kürt evi. Hop. Al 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 al, oksijen oksijen oksijen. Çabuk çabuk oksijen al oksijen. Yuhu. Dönüyorum dönüyorum. Dö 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 dö. Di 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 di. Oha, kim sıktı lan ofisi?
Tut. Zırhım var lan benim. Beni öldüremezsin. Beni öldüremezsin. Tamam. Tamam, iyi taradık. Geç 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 geç. Zırh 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 zırh. Of of, giriyor giriyor. Tamamdır. Dön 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 dön. Vites al çek. Vites al çek, vites al çek, çek çek, geri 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 geri. Tamam dön. Ataş. Tamamdır, vurduk. Tamam, şimdi bunlara girecek. Dön dön, şöyle dön, şöyle. Nasıl böyle miydi? Ha, tamam böyle. Gir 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 gir. Allah Allah Allah. O kızdan al, o kızdan. Dur. Tamamdır. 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 Böyle o yaşayayım mı yaşamayayım? Hı? Arkamda bir tane bir şey var. Uçuyorum resmen. Oo, hemen darama sıkıyorum. Darama. Daramanın tadına bakın. Top level tamamdır. Görevi başarıyla bitirdik. Dı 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 dı. Birazcık diyelim. Şurada şu muydu o? Bu muydu yani? Hadi bir girek. Dan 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 hey dan dan. Ha, tamam bu. Şimdi arkadaşlar bir şey göstereceğim. Şimdi bunlar bizim e, adamlarımız. Biz bunlara dalacak. Allah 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 Allah. Şu taraftan da geliyorlar. Şuradakileri öldürelim. Ben o zaman böyle gidiyorum ben. Allah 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 Allah. Dara dara dara. Oha, fisek gidik. Fisek gidik. Canımız azaldı. Oh, zamanlayıcı Allah. Fiseklere bakın. Uş. Oh, fişeklerin arasından geçiyorum. Dönün. Sık sık sık. Oho, iyi fisek gidik. Sık sık. Oho. Oho, çok iyi fisek gidiyorum. Kaç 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 kaç. Vites al çek, vites al çek. Lan öldünüz lan siz. Lan mermi dol, mermi dol, lan mermi dol.
Bu çok öldük. Ah, bir tane kurşun dik. Lan siz ne diyorsunuz lan, onu mu yolluyorsunuz siz lan, benim de ne var sen biliyor musun? Tamam, şurayı öldürürsek bırak kolay iştir. Aha. Orada geliyor. Oh. Uf. Oh. Can kullan. Oh oy. Lan ne diyorsunuz lan siz? Bum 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 bum. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Allah kahretsin. Şu tankları öldürürsek kolay iş. Öl lan. Oğlum öl. Lan sen bittin ha. Bittin ha, bittin. Hadi git. Ha, tamamdır. Şunu öldürdüm mü? Tamam. Dön. Öbür tarafa saldırıyor. Kalk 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 kalk. Şimdiki zırhımız kullanıyor. Sen bitti ananı babanı ananı babanı. Geç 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 geri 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 vites al vites al. Vites al çek. Tamamdır. Uf uf. Lan oğlum koyamıyorum bir tane. Lan canım azaldı, can doldur. Lan lan. Bittiniz lan. Tamamdır. Allah ekber. Tamam. Bir tane öldürdük. Bir tane öldürdük. Kaç kaç. Ülkemize kaç. Ülkemiz zarar görmüş. O ne lan? Olmaz. Yiğit kim bana yan bakar lan? Aha bir öldü bile ben. Dön dön. Allah şarj çıktı, şarj çıktı. Ölüyorum. Ölüyorum lan. Tamamdır. Sakinleş. Dön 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 dön. Bu neydi? Şu mu şu? Şu muydu? Tamam bırak. Oho. Hüt. Hüt. Hoppa. Hoppa. Tamam. Evet öldürdük. Arkadaşlar ben e, Minecraft'ı niye sildim? Çünkü tablet iyice dondu. Ondan dolayı sildim. Eski videolarıma bakabilirsiniz. Minecraft'ta yani çok video çektim onda. İstemeden şöyle boss'u diyeceğim. Boss çok güçlüler bosslar. Tamam şuraya girelim. Bir şeyler alalım. Palam, paramı falan alalım. O her şey var. Şunu al. Şunu al. Tamamdır. Alacak mı? Yok. Şunu al. Dice C M. Aldık. Şunu al.
Lan dur lan, yanlış yere girdim. Celeme. Result. Solot. Hmm. bir, iki, üç tamam. Çık çık çık. Şu darama çık. Ne olur şu darama çık. Darama, darama, darama. Oo, para çıktı. Benim de iyi para. Paramız iyi doldu. Çünkü arkadaşlar ben şu helikopter yerine gördüm. Helikopteri alacağım. Böyle böyle helikopterler var. Şu bak, şunu göstermedim. Şu var. Bir de şu var. Şu bak, şunun onu iyi. Bir de şu vardır, şunu göstermedim. Şu var, bir de şu var. Şu var en sevdiğim. Bunu ben eskiden alacaktım, şimdi de alacağım. Bu da var. O bu çok iyi. Bir hızlı, bir de darar diye fizik sıkı hemen bir hızlı uçak. Ama yetişeceğimiz kadar yeni bir uçak alalım. Şimdi boss diyor. Ne alalım? Neyse. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.